Korona testi zorunluluğu Almanya, İsviçre ve Avusturya'dan şu anda kalkmalı. Niye? Bu ülkeler son iki hafta korona vakası verilerinde Almanya 9.7'de artık. Avusturya 12.9'da ve İsviçre 24'te. Bu arada İtalya'da 17'de, onlardan da kalkabilir. Macaristan 5.8'de, Polonya 3.5, Çek 18.2, Kanada 20. 50'nin altında olursa son iki hafta verilerinde Finlandiya, İsveç gibi ülkelerden de ne yapıyor? Korona testi istenmiyor. Ama özellikle bu saydığım ülkeler şu anda çok iyi durumdalar koronada. Almanya özellikle 9.7 son iki hafta verilerinde haftalıkta 5'in altında. Buradan gelen gurbetçiler şu anda yoğun bir şekilde geliyor. Millet nasıl, nerede test olacağım, şunu edeceğim, bunu test telaşında. Şu anda onlardan test istemek mantıklı değil. Alkolde mikrop aramak gibi. Çok düşük çünkü rakamlar. Finlandiya ne yaptı? Son iki hafta verilerinde, korona verilerinde 100 binde 25 olan sınırı 10'a çekti. Bak 10'a çekti. Ama o çok fazla. Avrupa topluluğu ne diyor? 100 binde 50'yi düşünüyorlar. Geçen sene 100 binde 16 idi. Bak geçen sene 100 binde 16. Türkiye ne oldu? Oranın altına düşünce 15,5'a düştü. Türkiye turist gönderdiler. Riskli ülke Türkiye'yi ilan etmediler o zaman. Almanya gönderdi. Şimdi riskli ülke nedir? Belli bir sınır belirlersin. Son iki hafta verilerinde 100 binde 50. Yani haftalık 25'in altında olan ülkelerden gelenlerden korona testi istemiyorum. Zaten aşı olan, iki aşı olan, korona geçirenler zaten otomatik şimdi de geliyor. Ama o zaman da bunu yap. Mesela bir Almanya'dan şu anda niye istiyorsun korona testi? Avusturya'dan niye istiyorsun? İkisi çok düşük. Biri Avusturya 12.9, Almanya 9.7. Düşersen Almanya 5'in altında haftalık, Avusturya'da 7.5, 6.5. Çok düşük. Bunlardan istemek. Macaristan'da düşük. Bunlardan istememek lazım. Bilim kurulu mu toplanıyor, Sağlık Bakanlığı mı toplanıyor? Bu benim dediğimi yapın. Ha, onlar bizden istiyor da biz onlardan istiyoruz. Bunu bırakın. Böyle bir şey koronada olmaz. Rusya'dan niye son iki hafta verilerinde korona vakası verilerinde Rusya şu anda 211, Almanya'nın 21 katı. Oradan gelenden istemiyorsun, Almanya'dan gelenden istiyorsun. Bakınız, burada durunuz. Ben doktorları ve bu şeyle uğraşanları istatistiksel olarak verileri değerlendirme yeteneğiniz olması lazım. Matematiğiniz iyi olması lazım. Tabloları öyle yanlış manlış olmaması lazım Sayın Bakanım. Ben o tablonun yanlışını ilk bulan benim Şubat ayında. Bayburt, bir sadece Bayburt'a baktım. Bir baktım Bayburt'un haritadaki rakamlarıyla tablodaki rakamları yanlış ve sizin sayfanıza yazdım. Ondan sonra da videomda da belirttim. Ondan sonra ne oldu? 2-3 hafta sonra bir tane daha tablo yapıldı böyle. 10 haritadan tabloya aktarmada 10'unun 9'u yanlış.
Matematiksel olarak iyi değerlendirin. Dünyayı takip edin. Halk Sağlığı Genel Müdürü gibi değil. Onun dediği 15 Mayıs 2021 tarihinde bazı ülkelerden korona testi kaldırılmasıyla ilgili yaptığı hataydı. Finlandiya onun kaldırdığı ülkelerden 7 kat daha az korona vakası olmasına rağmen Finlandiya'dan gelenlerden korona testi istiyordu. Diğerlerinde yok. Mesela Lüksemburg'dur, Letonya'dır, Estonya gibi ülkelerden. Onu ne oldu bilmiyorum ondan sonra. Belli bir süre uygulandı. Belki kalkmıştır Haziran'dan sonra. Ama ben diyor dünyayı takip ediyorum. Ben de diyorum sen dünyayı nasıl takip ediyorsun? Böyle dünyayı takibi yapmayınız. Benim gibi bakın rakamları veriyorum. Videolarımı arkaya doğru seyredin. Hep güncel rakamları veriyorum. Günlük takip ediyorum. Şu anda Almanya'dan gelen gurbetçiden, özellikle Alman'da gelir de gurbetçiden korona testi istemen normal değil. Avusturya'dan gelenden istemen de normal değil. İsviçre'de şu anda düşük. Macaristan zaten düşük. Macaristan Almanya'dan da düşük şu anda. Çek düşük. Polonya düşük. Bunlara ne yapacaksın? Bunlardan korona testi istemeyecek. Ne yapacaksın? Koy 10 günlüğüne veya işte 2 haftada bir güncelle de ki arttılar, korona testini istiyorum şimdi. Finlandiya öyle yapıyor. Her 2 haftada bir oturuyorlar, karar veriyorlar. Özellikle Perşembeden karar veriyorlar. Sonraki pazartesinden uygulamaya geçiyor. Öyle bir gecede de karar verip ertesi gün uygulamayı yapmayın İçişleri Bakanımız gibi. Sonunda gene yaptı 31 Mayıs gecesi. İşte korona testi istenmek uzatılıyor diye karar aldılar. Ve karar okuyoruz. Videolarımda var. İkinci maddesi, dördüncü maddesini yazmamış, yazamamış doğru dürüst. Kim yazmışsa. Oradan anlıyorsunuz ki Türkiye geldiği zaman korona testi olacak. Halbuki yurt dışında olman gerekiyor. Ben dedim anlamıyorum herhalde, edebiyatçı biriyle gönderdim. Ne anlıyorsun bundan dedim. Türkiye gelince test olacak dedi. Yani bunu da yazamamış doğru dürüst. Arkadaşlar bu şeyde iyi mücadele olması lazım. Sağlık Bakanlığımızın da iyi analiz yapması lazım. Bu arada İçişleri Bakanlığı'nda, hükümetinde dediğim gibi Perşembeden karar verin, pazartesi uygulayın. Anında bir gece karar verip ertesi gün uygulamayı bırakın yani bu işte. Ya adam gidecek, test lazım mı değil mi diye 31 Mayıs akşamına kadar ertesi gün uçacak. Kaldırsan testi boşuna yapmış oluyor. Kaç lira veriyor Finlandiya'da? 260 euro, 300 euro veren bir teste adam var. En ucuzu Finlandiya'da yaptırırsan 100 euro. Bedava ya uçacağım dediğin zaman devlette bedava olmuyor yurt dışına. Hastalığım var diye internetten indiriyor, ona bedava yapıyorlar. Paralı. Aşı bedava, test paralı olabiliyor yurt dışında, Avrupa'da. Bununla ilgili de video yaptım. Yani aşı bedava sadece Çek Cumhuriyeti'nde zenginlere varmış. Diğer şekilde Avrupa'da aşı bedava. Ama korona testinde keyfiyeten sana uçma diyor. Sen gideceksin yurt dışına. Diyor ki o zaman paranı ver. Ha, bedava yapılan yerleri var. Gidiyor. İşte ne diyor? İşte ateşim var. Yapıyor. İnternetten indiriyor.
Bu da Finlandiya'da. Onun pasaport numarasına giriyor. Sadece Finlandiya'da bu gene bedava işi Helsinki başkent alanı ve işte o bölgede Uudenmaa bölgesinde var. Diğerlerinde adamlar dünyanın parasını ödüyorlar. Arkadaş internetten indiremediği için çocuğu 260 euro ödedi. Az para mı? Uçak bileti parası. Uçak biletleri de zaten pahalı. Ama Almanya'da, diğer ülkelerde de testi yaptıracağım 72 kağıt şunu zorun bunu. Şu anda Almanya'dan gerekmiyor. Testi kaldırın. Belli süre. Bununla ilgili söyledim. Yine ne yapıyorum? Söylüyorum. Bazı ülkelerden test gerekmiyor. Orada liste var. İsterseniz siz liste yapamıyorsanız ben size veririm. O 50'yi mi belirliyorsun, 30'u mu belirliyorsun? Onun altındaki ülkelere bakacaksın. Bunlardan gelenler riskli ülke değil. Kanada'da şu anda 20'de. Avustralya, böyle ülkelerden test istemiyorum diyeceksin. Ama şu anda ne var? Herkesten istiyor gibi bir halimiz var. Niye? Onlar bize koymuşlar, test istiyorlar. Ben de istiyorum onlardan. Ha, bunu geç. Şunu da söyleyeyim. Bazı Avrupa ülkeleri özellikle Türkiye'deki iki aşıyı, yani sertifikasını kabul etmiyorlar ama Avrupa içinde kabul ediyorlar. Bunlardan bir tanesi de Almanya. Bununla ilgili haberler de çıkıyor. Evet. Sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.